Hızla değişen, gelişen dünya düzeninde meslekler de elbette yerinde durmuyor. Meslekler bildiğimiz kalıplarından çıkıyor. Eskiden doktor, avukat gibi meslekler olmazsa olmaz gibi görülürken günümüzde farklı meslekler ön plana çıkıyor. Önümüzdeki günlerde üniversite tercihleri yapılacak. Biz de şimdi en gözde meslekleri ve üniversite özel sektör işbirliklerini İstanbul Aydın Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Doktor Mustafa Aydın'la konuşacağız. Sayın Aydın, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Şafak Hanım.
Şimdi üniversite bölüm seçme maratonu başlıyor. Önümüzde heyecanlı bir dönem var. Dilerseniz biz de bölüm ve iş bulma imkanı açısından tabloya şöyle bir bakalım. Şimdi piyasada elbette ihtiyaç duyulan meslekler var. Seçim, bunlara göre bir seçim yapmak gerekiyor. Peki siz neler öneriyorsunuz? Bu dönemde nelere dikkat edilmesi gerekir?
Peki tabii öncelikle müsaade ederseniz ben bütün izleyicilerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. İkinci tebriğim de yıllardır üniversite sınavına hazırlanan, okul öncesi bir dönemden başlayıp yıllarını bu konuda hazırlayıp sınava giren ve ben onların hepsini başardı diye kabul eden öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Şimdi bu az önce ifade etmiş olduğum bu uzun süre içerisinde bu öğrencilerimiz bilgi yükleme dönemini tamamladılar. Bilgi yükleme döneminden sonra bu öğrencilerimizin bilgiyi puana dönüştürme aşamasını tamamladılar. Neydi o bilgiyi puana dönüştürme aşaması? İşte girdikleri sınavlarda daha önce almış oldukları bilgiyi bu puana dönüştürmüş oldular. Tam bu günlerde işte 7 Temmuz'da, 6-7 Temmuz'da başlıyor tercihlerimiz. Puanların fakülteye dönüştürmesi dönemi başlıyor. Bunun örneği niye veriyorum? Yani bu insicam içerisinde süren bu dönem içerisinde, yani bilginin yüklenilmesi, bilginin puana dönüşülmesi, bilginin puanın fakülteye dönüşmesi. Eğer burada biz doğru tercih yapmıyor isek, puanımızı doğru fakülteye dönüştürmüyorsak o güne kadar yapmış olduğumuz bütün emekler boşa gidiyorlar. Onun için bu dönemde yani puanın, elimizdeki puanın, elimizdeki anahtarın hangi kapıyı açabileceğini çok iyi bilmemiz lazım. Anahtarı yanlış kapıda kullanırsanız kapıyı açamazsınız. Elinizdeki anahtarın da bir anlamı kalmaz, bir işi, bir değeri kalmaz. Onun içindir ki bu dönemde öğrencilerimize ısrarla bir şunları salık veriyoruz. Bir defa birinci öncelik öğrencilerimiz hangi üniversiteyi seçmek istiyorsalar muhakkak ki o üniversiteye gitsin görsünler. Bunun altını kalın puntalarla çiziyorum. Yani bugün Erzurum'da dahi olsanız Erzurum'daki bir öğrencimiz İstanbul'daki bir üniversiteyi tercih edebilir. Kars'taki bir öğrencimiz Antalya'yı tercih edebilir. Diyarbakır'daki bir öğrencimiz de Erzurum'u tercih edebilir veya Trabzon'u tercih edebilir veya Edirne'yi tercih edebilir. Bu örnekleri şunun için veriyorum. Uzak bir mesafe diye, ya şimdi oraya kim gidecek? Ben bunu kılavuzdan bakayım, internetten bakayım, işte arkadaşlarıma sorayım, ona göre ben tercihimi yapayım demesinler. Hayatınızın geleceğini şekillendirecek olan, Ve hayatınızın 4 veya 5 yılını geçireceğiniz o üniversiteyi muhakkak ki 2 gününüzü ayırınız, bir gününüzü ayırınız, en fazla 1000 lirayı da cebinize koyunuz, muhakkak ki gidin orayı görünüz. Bunun temelinde şu yatıyor. Üniversite size ne vaat ediyor? O üniversitenin akademik kadrosu, o üniversitenin fiziki mekanları, o üniversitenin sosyal iklimi, o üniversitenin uluslararası ilişkileri, o üniversitenin sahip olmuş olduğu teknolojik altyapı, laboratuvar altyapısı, o üniversitenin mezunları, o üniversitenin sosyal çevresi. Lütfen gidiniz, bizzat gözünüzde görünüz ki sosyal medyada, tanıtımda, katalogda söylenenlerden aldığınız bilgilerin realize edilip edilmediğini, gerçekle uyuşup uyuşmadığını muhakkak ki bütün öğrencilerimizin görmesini bir defa ısrarla söylüyorum. Yani ne kadar mesafede olursanız olunuz, en fazla bugün 2 gün mesafede bir öğrenci Türkiye'nin öbür ucuna gidip hangi üniversitede okumak istiyorsa o üniversiteyi az önce söylemiş olduğum o kriterlere göre ne yapabilir? Test edebilir, çek edebilir, görebilir. Görmeden, kendiniz bizzat girmeden sakın bir üniversiteyi tercih etmeyiniz. Bunun akabinde öğrencilerime şunu söylüyorum, bütün bu adaylarımıza, üniversite adaylarımıza. Bakınız ben 4 temel esası yıllardır, 40 küsur yıldır hayatını eğitime vermiş bir insan olarak, bugün de bir üniversitenin mütevelli heyet başkanı olarak öğrencilerime şunu salık veriyorum. Tercih yaparken 4 temel esası asla gözden kaçırmayınız. Bunların birincisi, muhakkak ki yaşayan bir mesleği seçiniz. Birazdan belki zamanımız olursa ki olacaktır, açarız onları. Yani moda bir mesleği seçmeyiniz. Yarından sonra da var olacak bir mesleği seçiniz. Moda meslekler vardır. Bugün vardır, yarın ölebilirler. 2, yani yaşayan bir meslek. 2, seçeceğimiz meslek. Meslekten maksat fakültede takdir edersiniz. Çünkü fakülte bize meslek edindiriyor. Yani dolayısıyla seçeceğimiz meslek, seçeceğimiz fakülte yaşayan bir fakülteyi ve yaşayan bir meslek olması lazım. 2, o meslek bize bir ekonomik girdi sağlaması lazım. Bizim hem kendimizin hem sorumlu olmuş olduğumuz bireylerin hayatını idame ettirebilecek maddi imkana sahip olmamız lazım.
Peki biraz açalım mı yaşayan meslekler hangileri?
<clears throat> Oraya gelince açayım müsaade. Önce bir dördü bitireyim ben. İkincisi demek ki neymiş? Ekonomik girdiği bize sağlaması lazım o mesleğin. Ekonomik kazancım olması lazım. Oradan bir şey elde edeceğim ki hem kendi hayatımı idame ettireyim hem sorumlu olduğum insanlara karşı görevimi yerine getireyim. Üçüncü konu ise hangi mesleği seçersem seçeyim onurla taşımam lazım onu. Yani siz ne iş yapıyorsunuz efendim Başak Hanım dediğim zaman size ben şu işi yapıyorum. Sen ne iş yapıyorsun? Yani basın yayında mı çalışıyorsun? Efendim matbaacı mısın? Asistan mısın? Efendim eğitimci misin? Yani bazı meslekleri arkadaşlarımız seçtikleri halde kamuoyunda bunu söylemekten imtina ediyorlar. Yani onurla taşıyamayacağınız, o mesleği söylemekten imtina edeceğiniz bir mesleği seçmeyiniz.
Onurla söyleyebileceğiniz bir mesleği seçiniz. Gurur duyacağınız bir mesleği seçiniz. Son olarak da seveceğiniz bir mesleği seçiniz. Öğrencilerime salık verdiğim, sevdiğiniz bir mesleği seçiniz ama bakınız dördüncü sıraya koyuyorum onu. Birinci sıraya koymuyorum onu. Yani yaşayan meslek olması lazım. Bana ekonomik girdi sağlaması lazım. Onurla onu taşımam lazım ve de seveceğim bir meslek olma. Bunlardan biri eksik olabilir ama yaşayan bir meslekten vazgeçemem. Bunlardan biri eksik olabilir ama bana ekonomik girdi sağlamıyorsa o mesleği de seçemem. Peki ben bir mesleği yaparken hayatımı nasıl idame ettireceğim? 3, biri eksik olabilir ama onurla taşıyamıyorsam da onu seçmemem lazım. Bunları ısrarla söylüyorum. Dönelim şimdi yaşayan sorunuza gelmek istiyorum. Nedir yaşayan meslekte? Neyi kastediyoruz? İnsanoğlu var olduğu müddetçe insanlığın gelişimine paralel olarak insanlığın olmazsa olmaz olan meslekler vardır. Bugün vardır, yarın da var olacağını hep beraber görebiliriz. Bir defa gıda sektörü olmazsa olmazdır. Yaşıyorsan yemek zorundasın. Ve yaşam kalitesi her gün arttığına göre, sadece kendi coğrafyamızda değil, bütün dünyada yaşam kalitesi arttığına göre, yaşam kalitesi de gıdanın hijyeniyle, gıdanın GDO'suyla, gıdanın sağlığıyla, gıdanın efendime söyleyeyim ne kadar doğal olmasıyla doğru orantılı ise o zaman gıda bunların başında geliyor. İki, insanlar yaşadığı müddetçe sağlığıyla ilgilenmek zorundadırlar. Sağlık bilimleri çok önemli. Yine yaşam kalitesiyle, yine bütün dünya ile alakalı. Dünyada bakınız bizim ülkemizdeki insan ömrü mesela işte 70'lere ulaşıyor. Çok güzel bir şey. 50'lerden oraya doğru gidiyor. Bu ne ile alakalı? İnsanın beslenmesiyle alakalı, insanın sağlığıyla enteresi olmasıyla alakalı, ilgilenmesiyle alakalı. O zaman sağlık alanlarındaki, yani bunun ebeliğinden, şimdi burada detaya girmek istemiyorum, hemşireliğinden, fizyoterapisinden, optisyenliğinden, hekimliğinden, diş hekimliğine varıncaya kadar sağlıkla ilgili bütün alanlar dün de vardı, bugün de var, yarın da var olacaktır. Ve daha çok istenen alan olacaktır. Üçüncü, eğitim. Asla olmazsa olmazlarımızın başında. En az sağlık kadar, en az gıda kadar insanın doğal hayatını idame ettirmesi için gerekli gıda beslenmesiyle en az onun kadar önemli olan eğitim. İnsanoğlu için dün de çok önemliydi, bugün de çok önemli, yarın ve yarından sonra da çok önemli olacak. Yani eğitim bilimleri. Eğitim bilimleri asla vazgeçilmemesi gereken ve öğrencilerimizi muhakkak yönlendirilmesi gereken bir alan. Dördüncü alan ne olarak görebiliriz? Makineleşme çağındayız, teknoloji çağındayız, bilişim çağındayız. Yani makineleşen, teknolojileşen, bilişimleşen ve bütün bunlar içine alan bölümler öğrencilerimiz için çok önemli, çok önde olan alanlar olarak kendilerine sayabiliriz efendim.
Peki Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'tan bir açıklama gelmişti. Üniversite sınavında ilk 5000'e girenler eğer temel bilimleri tercih ederse aylık 2000 lira burs verilecek demişti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu çalışma tabii devam ediyor. YÖK de bu konuda bir çalışma yapıyor. Zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'yla beraber ortaklaşa yürütüyor. Henüz tam net kriterleri ortaya konmadı. Ama son dönemlerde baktığımız zaman Türkiye'de temel bilimlerde bir sıkıntı olduğu gözüküyor. Buradan biraz uzaklaşma olduğu gözüküyor. Hem bunu bilimsel alanda Türkiye'nin gelecekteki Bilim ve akademik alanda yetişmiş insan kaynağını daha güçlü hale getirmek hem de gün geçtikçe uzaklaşılan bu alana öğrencilerimizin tekrar ilgisini ve tekrar temayüllerini o tarafa çevirmek için böyle bir teşvik sistemi getiriliyor ki çok olumlu, çok yararlı. Ben bu arada gerçekten bakanımızı tebrik ediyorum, YÖK'ü tebrik ediyorum. Ama henüz tam net olarak yani hangi alanda, hangi bine girerseniz nasıl olursa bu bursu alacağı konusunda henüz tam net olarak kamuoyuna paylaşılmadı efendim.
Peki çok az bir vaktimiz kaldı. Hemen şunu da sormak isterim. Yaşayan meslekleri saydınız. Birçok da üniversite öğrencisi bu yaşayan mesleklerden de mezun oluyor. Peki yeni mezunların işe alımda tercih oranı nedir?
Şimdi tabii üniversite üniversite değişiyor. Yine bundan doğrudan ilintili. Hazır buradayken şunun da altını söylemek isterim. Tam bununla bağlantılı olduğu için. Şimdi Türkiye'nin bazı mesleklerimiz vardır ki 2020'ye kadar, 2050'ye kadar, 2030'a kadar o alanlarda herhangi bir ihtiyaç yok. Hala o alanlara gitmenin de çok fazla bir anlamı yok. Yani evet ben bu mesleği çok seviyorum. Ben ressam olmayı çok seviyorum. Ressamlara saygım sonsuz. Ben müzisyen olmak istiyorum. Müzisyenlere saygım sonsuz. Ben iletişim okumak istiyorum. Ben televizyoncu olmak istiyorum. Saygım sonsuz. Ama bugün Türkiye'de iletişim mezunu ne kadar insan var ve ne kadar iş bulabiliyor? Ne kadar müzisyen var, ne kadar güzel sanatlardan mezun müzik bölümlerinden ne kadar iş bulabiliyor? Ne kadar resim mezunu var, ne kadar resim alanında hayatını idame ettirebiliyor? Yani resim mezunu olup da gidip başka bir iş yapıyorsanız, bugün mesela ben bir öğrencimiz var, tesadüfen karşılaştım öğrencimiz değil, çalışan bir arkadaşım var. Söyleyebilirim, sabahleyin personel dairesinde çalışan bir arkadaşımızla tesadüfen karşılaştım. İlk defa görüyordum onu, daha önce de 3-4 ay olmuş gireli. Ben dedi antropoloji mezunuyum dedi. Şimdi antropolojiyi bitirip de personel dairesinde asistanlık yapıyorsanız burada bir terslik var demektir. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani yaşayan meslek derken tabii ki elbette ki seveceğin mesleği yapacaksın. Elbette ki bilmem ne mesleği yapacaksın ama bu mesleğin de yaşayabilir olduğunu, ekonomik girdi sana sağlayıp sağlayamayacağını, sana yarın iş imkanı sağlayıp sağlayamayacağını araştırmak durumundasınız. Tam bu noktada sizin bu sorduğunuz konuda burada üniversitelere çok büyük bir görev düşüyor. Üniversiteler ezbere dayalı bir eğitim sisteminden proje tabanlı bir eğitim sistemine geçmesi lazım.
Evet.
Yani sanayiyle ve hizmet sektörüyle iç içe olup öğrencisine üniversite yıllarında iş dünyasıyla onu birleştirip üniversitede almış olduğu teorik eğitimi, ki bugün İstanbul Aydın Üniversitesi bunu en iyi uygulayan üniversitelerin başında geliyor. Çünkü burada öncü rolü üstlenmiş durumda. Üniversitede almış olduğu teorik eğitimi öğrenciyi her hafta iş yerine göndererek ona pratik yapmasını, ona uygulama yapmasını, bilgiye dokunmasını, bilginin ürüne dönüşmesini, bilgiden faydalanmasını öğrencilik yıllarında öğrencinin eline verirseniz öğrenci mezun olduğu zaman ne iş bulmakta zorluk çeker ne de sanayiyle iş bulmasında veyahut da bütünleşmesinde bir zorluk çıkar efendim.
Sayın Aydın, süremizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Doktor Mustafa Aydın, teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sayın seyirciler, işin sırrını burada sonlandırıyoruz. Z raporuyla tekrar karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşçakalın.